Öz bakım becerileri, el yıkama. Bu bölümde çocuğunuza el yıkama becerisini nasıl öğreteceğiniz aşama aşama verilmiştir. El yıkama becerisini öğretirkenki aşamalarımız ve bu aşamalarda vereceğimiz komutlara bakalım. Musluğu aç. Sabunu al. Ellerini yıka. Ellerini durula. Musluğu kapat. Havluyu al. Ellerini kurula. Havluyu as. Bu aşamaların her birinde sırasıyla model olma, işaret yardımı ve fiziksel yardım ipuçlarını gerektikçe kullanacağız. Alisa, ellerimizi yıkayacağız. Gel. El yıkamaya götüreceğiniz zaman çocuğunuza şimdi ellerini yıkamaya gidiyoruz deyin ve lavaboya götürün. İlk komut olan musluğu aç komutunu verin. Yapmazsa işaretle musluğu gösterin. Yine yapamazsa model olun ve musluğu siz açın. Ve tekrar komutu vererek musluğu açmasını isteyin. Yine yapamazsa komutu tekrar verin ve fiziksel yardımla musluğu açtırın. Aferin, musluğu açtın diyerek çocuğu ödüllendirin. Ardından ikinci komutumuz olan sabunu al komutunu verin. Alamazsa model olun ve işaret yardımını ya da fiziksel yardımı kullanın. Ardından üçüncü komutu verin. Ellerini yıka. Yıkayamazsa model olun ve siz ellerinizi yıkayın. Sırasıyla işaret ve fiziksel yardımı kullanın. Yıkayamazsa siz ellerini yıkattırın. Ellerini yıkadıktan sonra aferin, ellerini yıkıyorsun diyerek ödüllendirin. Ardından dördüncü komutu verin. Ellerini durula. Yapamazsa model olun ve sırasıyla işaret ve fiziksel yardımı kullanın. Ardından beşinci komutu verin. Musluğu kapat. Yapamazsa model olun ve musluğu siz kapatın. Ardından komutu tekrar verip musluğu kapatmasını isteyin. Yapamazsa sırasıyla işaret ve fiziksel yardımı kullanın. Aferin, musluğu kapattın diyerek ödüllendirin. Ardından altıncı komutu verin. Ellerini kurula. Yapamazsa model olun ve sırasıyla işaret ve fiziksel yardımı kullanın. Aferin, ellerini kuruluyorsun diyerek ödüllendirin. Gel bakalım. Alisa, musluğu aç. Vay, süpersin. Harikasın. Sabunu al. Alisa, sabunu al.
Gel. Koy eline. Koy elini altına. Evet. Bu elini altına koy. Bu eline de bas. Bas. Hop. Harikasın. Böyle yap. Böyle diğer elini de getir. Yıka ellerini. Böyle. Böyle. Evet. Hı. Ellerini yıka. Ellerini yıka. Böyle yap. Böyle yap. Evet. Şimdi model oldum. Yapmadığı için fiziksel yardımla yaptırıyorum. Ellerini tutuyorum ve birbirine sürtüyorum. Ellerini yıka. Aferin sana. Süpersin. Getir biraz daha. Harikasın. Getir. Ellerini durula. Evet. Durula ellerini. Çok güzel. Alisa, musluğu kapat. Gel. Musluğu kapat. Kapat. Musluğu kapat. Aşağı doğru. Çok güzel. Kapat musluğu. Tamam.